Selamlar millet, Fenerbahçe Teknik Direktörlük kariyerimizin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün kariyere kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız geçen bölümde gruplardan çıkmıştık. Son maçta gençlerimizi oynatmıştık. Onlar Malmö'yü 3-0 yenilmişti. Bu bölüme Beşiktaş derbisiyle başlayacağız ve sonrasında da Ocak ayı transfer dönemi açılacak. Ocak ayında yapacağımız transferler olacak. İlginç bir kaleci buldum. Onu da zaten göreceksiniz. Gerçekten anlamlı bir transfer olacak o da. Ama bunları yapmadan önce ilk başta Ocak ayının açılması lazım. Ocak ayına da geçmeden önce bu videonun like hedefi 100 like olsun. Normalde 70 diyorduk ama bu sefer hadi 100 like koyalım hedef olarak. Bakalım gelecek mi gelmeyecek mi? Eğer ki like'larda 100 like'ı görmediyseniz hemen bir saniyenizi ayırıp like atarsanız sevinirim. Kanalı izleyenlerin %77'si sürekli izliyor ama abone olmuyor. Eğer ki siz onlardan biriseniz abone olursanız çok güzel olur. Katıldan üye olup beni destekleyebilirsiniz ve hype puanlarınızı videoya verirseniz gerçekten çok güzel olur. Şimdi hemen bölüme başlayacağız. Ferguson Fenerbahçe'de kalıcı olmayacak haberleri çıkmaya başladı. Çünkü Ferguson'ı istiyorlar. Yani Ivan'a gelecek iyi bir teklifte Ivan'ın önünü açabiliriz. Bilmiyorum ama hani ne kadar mantıklı. Beşiktaş'ın kadrosu da bu arada ne kadar zayıfmış ya. Kalede Lunin var. O bence inanılmaz bir transfer Beşiktaş için. Ama onun dışında zayıf bir kadro gibi geldi bana. Neyse geçelim oynayalım bakalım nasıl bir maç olacak. Şu formaları ve maç saatini düzeltmemiz lazım. Bu formalar gayet güzeldir. O zaman bölümün ilk maçına geçiyoruz. Herkes tamam, takım hazır. Hi'nin bir tek keskinliği düşükmüş. Stoperlerimizde bizim biraz sıkıntı var gibi gözüküyor. Oo, bütün takım yorgun. O zaman yapacak bir şey yok. Bu şekilde çıkacağız maça. Haydi bakalım maça geçelim. İnşallah kazanırız. Evet, bölüme ve maça başlayan taraf biziz. Maça başladık. Başarılar Fenerbahçe. Güzel bir de galibiyetle zirvedeki yerimizi daha da sağlamlaştırmak istiyoruz. Haydi bakalım Maximin. Sayın Maximin oradan çıkar mısın? Çıkamadı. Bu arada Sayın Maximin ve Lewandowski'nin de yeni gol müzikleri var. Onlar da bu bölümde gol atarlarsa eğer ki duyarsınız. Güzel gol müzikleri olduğunu düşünüyorum. Umarım siz de beğenirsiniz. Şimdi Merih vurdu kafayı. Szymański, Badu güzel paslaştık. Rıdvan Yılmaz eski takımına karşı. Şimdi Rıdvan attı pasını Szymański'ye. Sebastian orada gidiyorduk. Müdahale var Szymański'ye. Hadzi Ahmetoviç. Hakem bakalım ne diyecek. Burada izliyoruz. Ortalık biraz karıştı. Çağırıyor Hadzi Ahmetoviç'i. Gel bakayım buraya dedi. Ve sarı kartı verdi. Ortamızı açtık. Orada kafayla indirilen top olmuyor. Fred vurdu kafayı. Merih. Merih'ten Rıdvan'a. Rıdvan Yılmaz. İçeriye doğru baktık. Şimdi pasımız Llorente'ye. Llorente ortaladı. Maximin indiremiyoruz. Fred vurdu kafayı. Szymański'ye gelmedi. Semih Kılıçsoy. Singo bastı, kazandık. Singo'nun pası Szymański. Ondan Lewandowski'ye geçmiyor pas. Chamberlain bıraktı. Semih Kılıçsoy.
Semih'le geliyor Beşiktaş. Şimdi pas Rebic. Rebic'in pası Chamberlain vurdu. Szczesny kurtarıyor. Orta gelecek içeriye. Dikkatli olalım. Orta geldi. Bir kafa. Rıdvan yine çizgiden çıkarttı. Geçen bölümde çıkartmıştı. Rıdvan'a helal olsun. Şimdi atağa çıkan taraf biziz. Lorente koş. Lorente'ye attık. Haydi Lorente. İyi geçti rakibini. Lorente ile geliyoruz. Lorente bir çalım. Baktı kaleye. Lorente üstten dışarıda. Singo vurur mu o topa kafayı? Vurdu. Şimdi Sebastian. Szymanski attı pasını. Maximin. Saint Maximin. Orada Maximin'le gidiyoruz. İyi de geçtik. Haydi Maximin sakladı topu. Maximin hala top onda. Maximin nefis gitti. Maximin! Saint Maximin nefis gol atıyor. Taklasını da atıyor. Mükemmel bir gol işte bu. Alan Saint Maximin ipe dizdi adeta Beşiktaş savunmasını. Mükemmel gitti, mükemmel vurdu. Korkun benden diyor Maximin. Gerçekten çok güzel bir gol işte bu. Muleka bıraktı pasını Chamberlain. Oradan Rebic. Rebic'in şutu Szczesny kurtarıyor. Bravo. Orta içeriye doğru. Lorente vurdu kafayı. Semih. Orada bir şut. Szczesny bir kurtarış daha yapıyor. Bravo Szczesny'ye. Şimdi Maximin. Geliyoruz. Saint Maximin orada. Süratlendi. Maximin gider misin oradan? Ama Onur Bulut iyi savundu onu. Ve ilk yarı bitiyor. İlk yarı sonucu 1-0 öndeyiz. Böyle devam. Harikayız. Masuaku ile geliyor şimdi Beşiktaş. İçeriye tutalım. Orta geldi. Arka direkte Muleka Allah'tan kötü vuruyor. Hem de zaten offside'miş. Rıdvan Yılmaz. Orada çekti topu. Attı pasını Maximin'e, nefis pas. Saint Maximin'le geliyoruz. İki mi geliyor? Maximin. Maximin! Yakın direğe vurdu. Nefis bir gol, 2-0. At taklanı Maximin, işte bu. Harika gol. Rıdvan mükemmel asist yaptı. İşte Saint Maximin herkes uzak köşeye vurmasını beklerken yakın köşeye abanıyor ve topu ağlarla buluşturuyor. 2-0 oluyor maç. Samet'le geliyor şimdi Beşiktaş. Dikkatli olalım. Merih kaydı, orayı kapattı ama pas geldi Rebic'e. Rebic bıraktı. Bir şut Szczesny. Bir kurtarış daha. Çok iyi kurtarışlar yapıyor ya bu maç. Rebic. Vurdurmayalım. Vurdurmayalım ama Szczesny vursalar da tutuyor. Rıdvan. Szczesny attı pasını Singo. Ondan şimdi Badu'ya. Badu. İyi geçti, iyi sıyrıldı. Badu'yla geliyoruz. Haydi Badu. İçeriye doğru girecek. Badu. Kendi gitti. Badu. Badu pasını bıraktı. Lewandowski! Robert Lewandowski 3 yapıyor. Maçın fişini burada çekiyor. Onun da gol müziğini duymuş oluyoruz. İşte bu. Badu mükemmel taşıdı topu. Burada da bıraktı pasını ve Lewandowski'ye dokunmak kaldı. Harika gol işte bu be. Zaitdinov ortaladı. Bir kafa <laughs> Szczesny. Mükemmel bir maç çıkartıyor Szczesny. Geleni geçeni tutuyor. Ya bu maç gerçekten gol yememek hakkı adamın ya. O istatistiğin ona yazılması lazım. Şimdi Badu bir kontra hata daha çıkıyoruz. Haydi Badu. Attı topu önüne. Orada bir tık yavaş kaldık Badu'yla ama Badu geçti rakibini. Haydi Badu geliyoruz.
Badu sakladık. Maximin hat-trick yapsın diye onu atacağım. Saint Maximin. Geçer misin buraları? Maximin çıkamadı iki kişi arasından. Maç da böyle bitecek. Bitir hocam. Nefis bir maçtı. Ve kazanıyoruz 3-0, harika bir derbi galibiyeti. Szczesny şov yaptı. Gerçekten inanılmaz kurtarışlar. Mükemmel bir maçtı. Bravo Fenerbahçe, böyle devam. Evet, yavaş yavaş Ocak ayına doğru gidiyoruz. Gelecek teklifler önemli. Bizim alacağımız isimler önemli. Hani çok fazla ilk 11 ile alakalı değişiklikler yapmayacağız ama bir dakika, takımdan ayrılan iki isim olacak. Evet. Rodrigo Becao ve bizim Başirotto takımdan ayrılıyorlar. İki tane stoperimiz eksildi. Belki bir tane yedek stoper alabiliriz. Yani belli bir paranın üstüne çıkacağız yavaş yavaş. Ivan Ferguson'a falan da eğer bir teklif gelirse, güzel bir teklif, belki de satarız. Ivan'a teklif geldi Sporting'den. Abi Sporting ne? Ivan Sporting'de ne yapsın? Reddedeceğiz bunu. Daha iyi bir takımdan istiyorum ben o teklifi. Hani böyle Premier Lig'e gönderebiliriz. Rangers falan değil yani. Basamak takımlardan teklifler geliyor. Hani net bir yere gidip oynayacak. Chelsea'ye mesela gönderebilirim. İsterim Chelsea'ye gitmesini. Lazio'dan teklif geldi. Lazio'da değil abi. Bu çocuğu ben <laughs> iyi bir yere göndereceğim gidecekse de. Tibet Kartal'a transfer teklifleri geliyor. Kabul etmeyeceğiz. Bir gün daha ilerledik. Furkan Akyüz'e bir teklif gelmiş ama bizim beklediğimiz teklifler gelmedi. Neyse, o zaman ben size artık şunu göstereyim. İşte burada Emrah Demirel. Yani Manchester United'da Türk ve Emrah Demirel diye bir isim bulduk. Kaleci sözleşmesi de bitiyor. Yani yedek kalecimiz olarak Emrah Demirel'i alıp sonrasında da kaleyi ona devredebiliriz. Tipi de Volkan Demirel'e benziyor. Volkan'ın genç zamanda saçları böyleydi diye hatırlıyorum ben. Yani Emrah Demirel Fenerbahçe için bulunmaz bir nimet olabilir. Oyunda Demirel soyadlı kaç kişi var abi? Yani değişik bir denk geliş. Ve kaleci, o da inanılmaz bir olay. Şöyle 23 milyon teklif etsek ne diyecekler? 24 istiyorlar. Emrah Demirel için ufak bir pazarlık yapalım. 23,5 diyelim biz. Kabul ediyorlar. Emrah Demirel yavaş yavaş Fenerbahçe'ye doğru geliyor. Yani yeni Volkan Demirel olur mu? Niye olmasın? Aynı soyad. Akrabalık var mı bilmiyorum. Önemli diyelim biz Emrah Demirel'e. 3 yıllık değil. Senle 5 yıllık <laughs> muhtemelen de sen daha Fenerbahçe'den gitmezsin. 4 yıllık yapalım o zaman. Volkan'la bir konuşmamız lazım Volkan Demirel'le. Hani akrabalık var mı? Sen bu çocuğu tanıyor musun, ediyor musun diye ama Emrah Demirel, yeni Volkan Demirel'imiz Manchester United'dan 21 yaşında Türkiye'ye, Fenerbahçe'ye transfer oluyor. Volkan Demirel'in de büyük katkıları, telefonda konuşmuşlar. Ocak ayının ilk transferi ve işte Emrah Demirel tesislere giriyor. Emrah Demirel'e hoş geldin diyoruz. İnşallah bundan sonraki bütün sezonlarda da Fenerbahçe iyi hizmet eder. İyi para verdik. Umarım gelişir. Bir de ek olarak Oğuz Aydın'ı da alalım. Zaten madem Fenerbahçe gerçekte Oğuz Aydın'ı aldı, bizim de almamız lazım. Cenk Tosun'u alamıyoruz çünkü Cenk Tosun oyunda yok. Emekli olmuş. Öyle bir sıkıntımız var. O zaman Emrah Demirel'i bugün ilk maçını çıkartalım. Samardzic oynasın. Tibet Kartal oynasın. Şöyle yapalım. Sağda İrfan Can oynasın. Solda da Dušan Tadić oynasın bu maç. İstanbulspor maçına geçiyoruz. Haydi Fenerbahçe. Volkan Demirel'le aynı soyadı taşıyan Emrah Demirel. İşte Fenerbahçe ile beraber ilk maçına çıkacak. İlk maçı da Kadıköy'de. Onun için de güzel bir başlangıç olacak. Maça başlıyoruz. Hatta topu da direkt ona atalım. Emrah Demirel işte görüyorsunuz. Abi formanın kolları da kısa. Gerçekten Volkan Demirel tarzında bir adam olabilir. Sadece 12 numarayı değiştirmemiz lazım ondan. Şu Emrah'ı bir atalım ya. Emrah Demirel. Uzun oynadı. Bakalım ilk pasında isabet var. Singo. Attı pasını İrfan Can Kahveci'ye. İrfan Can. İrfan'la geliyoruz. Bayağıdır uzaktan denemedik İrfan'la. Deneyelim. İrfan Can vurdu. Bayağı bir farklı dışarıda. Süper Lig'i domine ettik. Yani harika ilerliyoruz. Mağlubiyetimiz yok. Böyle devam da etmemiz lazım. Yarısına da geldik Süper Lig'in. Hatta yarısından fazla maçı da oynadık. İnşallah şampiyonluk gelecek. Tadiç'ten pas İrfan'a doğru gelecekti ama Koli araya girdi. Duarte. Kapatalım orayı. Hin. Şimdi topu kazandı Samardzic. Attı pasını Fred. Fred'den İrfan Can'a. İrfan Can Kahveci döndü. Pasını attı Singo'ya. Singo'dan orada Ivan'a. Ivan Ferguson pasını bıraktı. Tibet Kartal'a gelmiyor top. Fred aradan oynadı. Ivan. Tibet Kartal. Oradan çıkar mısın Tibet? Hala top onda. Saklıyoruz. Tibet Kartal arayı gördü. Pasını attı İrfan Can. Ortaladı. Samardzic vurdurmuyorlar. Tibet kafayla indirdi. Şimdi Fred. Ondan İrfan Can'a. İrfan Can. Koşuyu gördük. Pasımız Singo. Singo ortaladı. Orada kimse yok bizden. İyi geliyorlar. Dikkatli olalım. Duarte. Orada uf, Hin çok sert müdahale be. Sarı kart. Allah'tan sarı kart. Bir daha izliyoruz. Yani inanılmaz sert bir müdahale oldu. Bakalım. Emrah Demirel ilk şutu kurtarabilecek mi? Kurtarıyor. Bravo. Orta geldi içeriye doğru. Bir kafa Emrah Demirel. Nefis kurtardı. Mükemmel refleks Emrah Demirel'den. Volkan Demirel'i anımsatan bir kurtarış. Oho, mükemmel kurtardı. İşte bu. Yeni Volkan Demirel. Harbiden yeni Volkan Demirel. Orta geldi içeriye doğru. Vurduk kafayı üst direk. Seken top. Şimdi Tibet. Oradan çıkamadık. Top atar. Bir şut Merih Demiral'dan sekti. Yıldız. Yıldız bekledi. Orada Merih bastık alamadık. Öztürk. İmbula.
Bir şut. Orada Emrah Demirel topu rahat şekilde aldı. Şimdi Samardzic. Koş dedik Tadic'e. Dušan Tadic. Ivan'ı bekledi. Ivan'a doğru pas. Ivan uzaklardan denedi. Yandan dışarıda. Keane yaptı müdahaleyi. Topu kazanıyor muyuz? Kazanamadık. Jackson Kenio. Singo bastı kazandı. İrfan Can. İrfan döndü verdi pasını derken ilk yarı bitiyor. İlk yarı sonucu 0-0. Denk geçen bir maç var. Emrah Demirel'in mükemmel bir kurtarışı var. İkinci yarıda inşallah kazanırız. Dušan Tadic. Orada bekledi. Pası şimdi Tibet'e. Tibet Kartal. Tibet'le geliyoruz. Bekledik. Koşuyu gördük. Güzel bir pas. Singo aldı topu. Singo bekledi. Destek lazım. Şimdi Fred. Fred'den Samardzic'e, Ivan'a. Tibet aradan bıraktı. Şimdi İrfan Can. İrfan Can Kahveci! Attı golü. Tibet de asistini yapmış oluyor. Mükemmel ayak içi vurdu ya. Tam köşeye. Çok güzel bir gol oluyor. İşte bu. İşte Tibet'in pasında İrfan Can Kahveci. Nefis bir ayak içi. Tam köşeye. Harika bir gol. 1-0 oluyor maç. Samardzic bastı kazandı. Rıdvan. Şimdi Tadic'e doğru pas. Dušan Tadic topla buluştu. Ivan Ferguson içeriye doğru giriyor. Tadic sakladı. Dušan Tadic. Arka direkte İrfan Can var. Ona doğru direkten döndü ya. Tüh. Dušan Tadic. Rıdvan'a attı. Rıdvan Yılmaz hemen ortaladı. Ivan indirmek istedik. Samardzic vurdurmuyorlar Samardzic'i. Duhane ile geliyorlar. Orada Hin sarı kartı var. Dikkatli olmamız lazım. Pas geçti. Duarte kapatalım orayı. Duarte iyi girdi içeriye. Duarte bir şut. <laughs> Volkan Demirel değil, Emrah Demirel. Bir orta daha. Vurduk kafayı. Top Imbula'da. Imbula vurdu. Seken top. Yine karambol. Bir kafa. Maalesef top ağlarımızda. Buna yapacak bir şey yoktu yani. İstanbulspor ne kadar zorladı ya. Helal olsun İstanbulspor'a. Burada bir kere daha izliyoruz. Imbula'nın şutu. Şans golü ya. Herif avuta vurmuş. Geldi adama çarptı. Pas gibi oldu. Neyse yapacak bir şey yok. Evet, değişiklikler yaptık. Yenelim. Szymański, Lewandowski, orada Maximin hepsi oyuna girdiler. Badu da girdi. İnşallah atarız bir gol. Daha süremiz var. Şimdi Lewandowski. Orada pasını attı Saint Maximin. Maximin ye bunu. Güzel bir çalım gelir mi? Geldi. Baktık kaleye. Saint Maximin vurdu. Kaleci kurtarıyor. Fred. Bastık, alamadık. Jackson Kenio iyi geçti. Dikkatli olmamız lazım. Yenilmezlik serimiz bozulmasın. Berabere kalabiliriz. Onda sıkıntı yok ama yenilmeyelim. Singo'nun müdahalesi. Şimdi Koli. İrfan Can alamadı. Koli. İyi gidiyor orada. Koli hala top onda. Singo geldi oraya. Kapatıyoruz. Singo bastı kazandı. Şimdi pasımız onlarda kaldı. Oyun resmen şu an bizim yenilmemizi istiyor. Yeter artık bu kadar senin yenilmezlik serin diyor ve bu kadar bir momentum olamaz ya. Böyle bir şey olamaz. Gerçekten olamaz ya. İnanılır gibi değil bak. Gerçekten böyle bir şey yok. Hiçbir oyuncumuz topu alamıyor.
Heriflerin ayağında sürekli top kalıyor. Saçma sapan paslar adamların önünde kalıyor. Bak bak. İşe bak. Şuna bak. Oho. Nereden vurdu şut gol oldu. Yürüyün gidin ya. Böyle momentum olmaz olsun. Gerçekten saçmalık. Szymański ile geliyoruz. Pasımız. Orada Maximin. Maximin döndü. Maximin geç orayı. Haydi Maximin. İyi geçti. Attı Lewandowski'ye. Lewandowski! İşte bu. Yok size galibiyet. Mükemmel vurdu Lewandowski be. Oy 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 oy. Kaleyi söktü yerinden. İşte bu. Yok ya, yenilmeyeceğiz. Adamda harbiden Volkan Demirel ruhu var. Bak nasıl seviniyor bak. Koçum benim be. Lewandowski kaleyi söktü resmen. Bir daha izleyeceğiz. Maximin'in pasında Lewandowski çok sert vurdu topa. Kaleyi söktü yerinden. 2-2 işte bu. Ve maç bitiyor. <laughs> Berabere kalıyoruz İstanbulspor'la. Güzel bir maçtı. Yani oyun bizim yenilmemizi istedi gerçekten ama neyse ki oyuna da yeniyoruz. Hakemi de yeniyoruz. Ve evet, Türkiye Kupası'nda son 16 turunda rakibimiz Galatasaray. Geçen sezon bizi elemişlerdi. Yine geldiler. Galatasaray'la oynayacağımız bir maç var. Oğuz Aydın transferi ne oldu bu arada? Ha, kabul etmişler. Oğuz Aydın o da gelsin bizimle hemen. Onu da rotasyonumuza katalım. Llorente'ye teklifler gelmiyor. O biraz ilginç. Oğuz Aydın bizim rotasyon oyuncumuz olacak. Onu da belki Galatasaray maçında oynatırız. Hani gerçekte Galatasaray'da istiyordu. Fenerbahçe aldı. 2 yıllık. Oğuz Aydın'ın kafasında Avrupa'ya gitmek var herhalde. 3 yıllık dedik. Serbest kalma bedeli olmayacak. Sana maaş olarak da 25.000 verelim. Güzel bir araba alırsın kendine Oğuz Aydın. Şöyle maaşı da verdik. 26.000 istiyor. Demek araba biraz pahalıymış. Kabul ediyoruz. Oğuz Aydın da Fenerbahçe'ye hoş geldi. Şimdi burada önümde Volkan Demirel'in zamanında Fenerbahçe'de giydiği forma numaralarının listesi var. 12 numara Fenerbahçe'de taraftarı numarası olduğu için onu değiştireceğiz. Volkan Demirel neler giymiş? 22, 24, 24, 12 giy. Kartal Spor'da 12 giyiyormuş Volkan Demirel. Emrah Demirel Fenerbahçe'ye geldi, direkt 12 aldı. Bunlar gerçekten tesadüf bu arada. Hani benim herhangi dokunmamla olan bir şeyler değil. Gerçek anlamda tamamen tesadüfi şekilde ilerliyor bu durum şu an. Volkan Demirel Kartal Spor'da 12 numarayı giyiyormuş. Fenerbahçe transfer oldu ilk sezonda 24 numarayı giymiş. Biz de o zaman 24 numarayı verelim. Jadon Oosterwolde, yani kusura bakmayacaksın. Harbi harbi adam Volkan Demirel gibi geliyor. Ona verdik 24 numarasını. Galatasaray'a karşı maçta da acaba oynatsak mı ya? Emrah Demirel'i oynatsam mı? Szczesny. Maaş konusunda bize yamuk yaptın. Volkan Demirel'in veliahtı gelir yerini alır mı acaba? Bilemiyorum, yapsak mı böyle bir şey ya? Bir şey değil mi? Yapacağım. İnanıyorum ya. İnanıyorum. Derbilerin adamıdır Volkan Demirel. Emrah Demirel de öyle olacak. Onunla başlayacağız. Son 16 turunda rakibimiz Galatasaray. Gidelim, yenelim, gelelim. Haydi Volkan. <laughs> Bu adama Volkan diyorum. Haydi Emrah. Evet, Galatasaray'ın da Fenerbahçe'nin de sezon içindeki en anlamlı maçları, en çekişmeli maçları, en keyifli maçları illaki Fenerbahçe Galatasaray maçlarıdır.
Burada da derbiye başlıyoruz. İnşallah güzel bir galibiyetle rakibimizi yeneriz. Derbide ilerleriz. Abdülkerim Bardakçı kaptan olmuş Galatasaray'da. Szymański bastı orada, topu kazanır mıyız? Kazanamadık. Zaha, Singo, Çikildao. Kıran kırana bir mücadele bizi bekliyor bence. Yeni Volkan Demirel'imiz Emrah Demirel bu maçta bakalım neler yapacak. Şimdi Rıdvan bıraktı pasını Sayın Maximin. Maximin topu sakladı. Pasını atmak istedi, geçmedi ama top bizde kalır mı? Kalmıyor. Costa ile geliyorlar şimdi. Costa, Fred bastı kazandı. Oyunda da tutar mı tuttu. Maximin oynamak istedik. Pasımız geçmedi. Michy Batshuayi attı topu önüne. Emrah Kartal Demirel çıktı. Abi isimler çok karışmaya başladı. Maximin orada engellemeye çalıştık, engelleyemedik tam olarak. Zaniolo bıraktı. Costa, dikkatli olalım. Batshuayi vurdu. Golü de attı. Ah be. Bak bak bak, Batshuayi'ye bak. Bir de seviniyor bize karşı. Utanmaz arlanmaz. Oğlum Beşiktaş'ta kötüydün. Seni aldık burada. Tekrar formunu tuttun. Ayıp ya. Yaptığın ayıp. Güzel de gol attı he. 1-0 gerideyiz. Abdülkerim. Attı topu önüne. Orada bastık alamadık. Berkan Kutlu döndü verdi. Batshuayi. Bastık kazandık. Şimdi Lorente. Haydi Lorente. At çalımını. Lorente hiç çalım atamıyor ama burada geçti. Bravo. Pasını attı Lewandowski'ye. Lewandowski'den Sebastian'a. Szymański geçti rakibini. Szymański direkten döndü. Szymański bir daha defansın medalyası var. Ah be. Boş kaleye kaçtı. Szymański ortaladı. Lewandowski rövaşata olmadı. İndirdik. Badu vur. Badu vurdu. Pardo kurtarıyor. Maça bak. Vallahi çok iyi maç. Heyecanlandım. Badu korneri kullanacak. Ortamızı açtık. Lewandowski vuramadı. Lorente geriye doğru pas. Maximin. O da geri oynadı. Şimdi Hin. Rıdvan Yılmaz. İçeriye baktık, kimse girmedi. Keşke girselerdi. Orta açacaktım. Singo. Lewandowski. Onun pası geçmedi. Bıraktı pasını Berkan Kutlu tekrar. Galatasaray iyi pas yapıyor. Topu alamıyoruz. Bastık şimdi kazandık Rıdvan. Onun pası Maximin. Maximin geçemedi rakibini. Zaha ile geliyorlar. Dikkatli olalım. Alamadık topu. Van Aanholt. Kapat orayı Lorente. Haydi Lorente geriye doğru pas. Zaha. Costa. Bıraktı tekrar Zaha'ya. Wilfred Zaha'ya bastık kazandık. Szymański. Ay Lewandowski. Pasımız Szymański derken ilk yarı bitiyor. 1-0 gerideyiz. İkinci yarıda almamız lazım bu maçı. İkinci yarıya başladık. Başarılar Fenerbahçe. Kazanmamız lazım. Derbi kaybetmek istemiyoruz bu sezon demiştik. Burada kupada kaybetmeyelim derbiyi. Rıdvan Yılmaz iyi sürdü topu. Şimdi pasımız Maximin. Sayın Maximin oradan geçer misin? Lewandowski attık. Robert Lewandowski düzeltti. Lewandowski vurmak istedik ama engelliyorlar. Fred bastı kazandı. Singo. Şimdi Lorente. Onun pası Fred.
Fred'den Lewandowski'ye. Lewandowski sakladı topu. Attı pasını. Szymański boşta, ona doğru attık. Sebastian Szymański dışarıya vurdu topu. Saint Maximin koşu var. Attık Rıdvan'a. Rıdvan Yılmaz. Szymański içeride. Ortaladık. Szymański bıraktı. Fred vurdu ve gol! Fred atıyor. Derbide eşitlik var. Fred attı, 1-1 oldu maç, işte bu. Harikasın Fred. Harikasınız çocuklar, işte bu be. Mükemmel gol. Kadıköy yıkılıyor. Müthiş bir atmosfer var. Fred zor da pozisyonda vurdu ama golü attı. Bravo Fred. Şimdi durum 1-1. Dikkat. Berkan Kutlu, Badu bastı kazandı. Hata geldi Galatasaray'da. Şimdi Badu pasını atmak istedi ama Berkan Kutlu orta sahada çok iyi oynuyor. Helal olsun. Topu geldi kazandı. Tekrar Berkan. Şimdi verdi pasını Zaniolo. İçeriği dikkatli tutmamız lazım. Zaniolo ortasını açmasın. Batshuayi döndü. Pasını verdi. Yedik golü ya. Tüh. Tüh ya. Ah be Emrah Demirel. Az kalsın tutuyordun. Burada Batshuayi bir gol bir asist oynuyor. Emrah az kalsın tutuyordu, olmadı. Evet, değişiklikler yaptık. Forvet aldık oyuna bir tane. Bir de Oğuz Aydın'ı aldım oyuna. Belki bir gol atar. Hikaye yazar. Şimdi Saint Maximin. Maximin orada iyi geçti rakiplerini. Maximin'le geliyoruz. Pasımız Lewandowski. Szymański. Şimdi pas Leva. Maximin döndü, vermek istedi pasını. Oğuz Aydın bastı kazandı. Oğuz'un pası. Szymański döndü. Attı pasını. Ivan. Al o topu Ivan. Al o topu Ivan ya. Hay Allah'ım ya. Yeniliyoruz. Hin Fred'i teselli ediyor. Olsun diyor, bunun ikinci turu var diyor. Deplasmanda yeneriz diyor. Çikildao gitti bize attı golü ya. Allah'ım yarabbim. Fotoğrafa bak. Şov yapmışlar resmen. Batshuayi attı golünü. Ödeşiriz Batshuayi, hiç merak etme. Yani evet, aslında burada bölümün sonuna gelmek bir tık da mantıklı olabilir. Biraz kısa bir bölüm olmuş olabilir. Yani şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Hepiniz aynı durumdan şikayetçisinizdir. Havalar çok sıcak. Video çekeceğim zaman odanın camını, penceresini, kapısını, her şeyi kapatıyorum ve şu an burası inanılmaz sıcak. Bu kadar sıcaktayken de aslında oyuna da odaklanamıyorum. Çok iyi bir bölüm geçmedi bizim adımıza. Beşiktaş'ı yenmiş olsak da İstanbulspor'la berabere kalıp Galatasaray'da maalesef mağlup olduk. Bir sonraki bölüme hem Ocak ayının son günlerini bırakmış oluruz, hem de Galatasaray'ın ikinci maçını bırakmış oluruz. Burada bu bölümün sonuna gelelim. Birazcık kısa bir bölüm olmuş olacak. Kusura bakmayın. Yani İnşallah gelecek bölümde Galatasaray'ı en az 2 farkla yener ve turu geçeriz. Geçmemiz lazım. Burada bölümün sonuna geliyoruz. Diğer bölümlerde görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.